Borsa İstanbul'da yatırımcı sayısının sekiz milyona ulaşması ve S P K'nın onayıyla yeni halka arzlara üç milyonun üzerinde katılımcı olması ekonomistler arasında borsa çılgınlığı tartışmalarına neden olurken, Atilla Yeşilada birikimini borsada tutan vatandaşları uyararak Allah aşkına yapmayın. Bu işin sonu çok kötü ifadelerini kullandı. Borsa İstanbul, son aylarda değerini hem Türk lirası hem de dolar bazında yükselterek en değerli yatırım aracı olurken, yaşanan halka arzlarla birlikte borsadaki bireysel yatırımcı sayısı sekiz milyon sınırına dayandı. Yalnızca son haftada borsaya beş yüz bine yakın yeni yatırımcı katılırken, mevcut işlemlerin yüzde yirmi beşlik bölümünü otuz yaş altı genç girişimciler oluşturmakta. Borsadaki acemi yatırımcı payının ise yüzde seksenlerin üzerinde olduğu tahmin edilirken, gelecek haftalarda yaşanacaklara yönelik ekonomist Atilla Yeşilada'dan hayati uyarılar geldi. Türkiye ekonomisi ve para politikalarına yönelik yorumları ile tanınan ekonomist Atilla Yeşilada, YouTube kanalında yaptığı söyleşide söz konusu halka arz çılgınlığını değerlendirerek yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. İşte Yeşilada'nın açıklamalarından öne çıkanlar. Borsadan çok korkuyorum. Şirket ismi veriyorum, ben ebebekten çok alışveriş yaptım. Çok sevdiğim ve hizmetini, mal kalitesini takdir ettiğim bir şirket ancak üç nokta beş milyon insan katılmış halka arzına. Bu A B D'lilerin söylemiyle feeding frenzy, yani köpek balıklarının kan kokusuna gelip birbirlerini parçalama hikayesi. Yapmayın Allah rızası için. Bu işin sonu çok kötü. O kişi halka arzda mal bulamadım mı ikinci piyasaya saldırır. Bireysel yatırımcının zaten borsaya sokulması çok kötü bir fikirdi. Korkunç kötü bir fikirdi ve bu şekilde azgın bir katılım furyası yaşıyoruz. Ben şahsen kimseye borsadan uzak durun demiyorum. Riskler düşük ama benim çok basit bir görüşüm var. Yine bütün şirketlere saygılarımı iletiyorum ancak şirketlerin biraz demlenmesi lazım. Piyasada bir sene geçirsin ki ben onun mali tablolarını, araştırmacılar ve yatırımcılar ile iletişimini göreyim. Ben ondan önce almam açıkçası. Borsadaki yatırımcı sayısının akıl almaz derecede yükselmesi, beraberinde amatör yatırımcı sayısını da rekor seviyeye çekmiş durumda. Peki bu ne demek? Yaşanacak ilk alaborada herkesin kapıya yöneleceğini bilmek için kahin olmaya gerek yok. Borsa İstanbul için en büyük risk, bireysel yatırımcı sayısının sekiz milyona ulaşmasıdır. Borsayı bireysel yatırımcıya açmak felaket bir fikirdi. Diliyorum ki ilerleyen yıllarda bu nedenle perişan olan insanlar görmeyiz. Çünkü borsadan çok korkuyorum.
Bir saatli bomba benim için. Üst üste rekorların gelmesinin ardından altın fiyatları bir süredir düşüşe geçmişti. Yön bulamaya çalışan altın fiyatları merkez bankaların açıklaması sonrası yeniden yükselişe geçti. Ons bazında yükselişlerin gelmesi iç piyasada gram altın fiyatlarını da arttırdı. Peki borsa, altın ve dövizi nasıl bir seyir bekliyor? Borsada düzeltme bitti mi, yeni bir yükseliş bekleniyor mu? Küresel piyasalarda son durum ne? Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı, A Haber canlı yayınında altın fiyatları ile ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. İşte o açıklamalardan satır başları. Borsa tarafında yabancı borsalardan pozitif ayrışıyoruz. Zaten haftaya yüzde üç ün üzerinde yükselişle başlamıştık, dün bir miktar düşüş söz konusu. İç piyasaya baktığımızda yatırımcı pozitif, risk iştahı yüksek. Yabancı tarafına baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nde beş gün sonra kapanma konuşulabiliyor, bütçe tarafında hala sıkıntılar söz konusu. O yüzden yurt dışından haber akışını yakından takip edeceğiz. Borsalarda ciddi anlamda düşüşler var. Dolar endeksi ve tahvil tarafında bir miktar girişler olduğunu gözlemliyoruz. Bu da borsalardan para çıkışını, hatta ons altında da bu noktada bin dokuz yüz seviyesinin de altını gördük. İç piyasadaki dinamiklere baktığımızda yabancı oranımız borsada yüzde yirmi yedilerden yüzde otuz dörtlere yükseldi bu süreç içerisinde. Ciddi anlamda önemli bir gelişmeyi Cuma günü yaşayacağız. Fitch'ten sonra S P'den not görünümümüze dair bir açıklama bekliyoruz. Beklenti pozitif yönde diyebiliriz. Yaz aylarında uyuyarak geçirdi aslında altın, son üç dört aydır uyuyor diyebiliriz. Bir miktar global tarafta da ons altının düşmesi gram altının daha dengeli, daha yatay kalmasını sağlıyor. Hem dolar etkisi hem altın etkisi gram altını bin altı yüz bin yedi yüz Türk lirası arasında yatay bir yerlere yerleştirdi. O yüzden bir yedi yüz ün üzerinde ons altınla beraber gram altında yükselişler gelebilir. bir altı yüz ün üzerinde ise bir beş yüzlere doğru dünyadaki global sorunları konuşurken, petrolü, enflasyonu konuşurken altın pozitif tarafta kalmaya devam edecek. Zaman zaman düşüşler olabilir ama portföylerde bir miktar zaten altın bulunması gerektiğini hep söylüyoruz orta ve uzun vadede. Finans piyasaları uzmanı İslam Memiş, ons ve gram altınla ilgili tahminlerini yatırımcılarla paylaştı. Yeni rekorlar bizi bekliyor, diyen İslam Memiş, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılında gram altının ulaşacağı fiyatı açıkladı. Finans analisti İslam Memiş, Ekim ayı öncesi piyasa değerlendirmelerini YouTube platformunda paylaştı. Memiş, yatırımcıları dolarda bulunan paraları için uyardı ve gram altınla ilgili tahminlerini dile getirdi. Borsa İstanbul'un sekiz bin üç yüz yirmi üç puanla hafif alıcılı bir günü tamamlamaya çalıştığına dikkat çeken Memiş, yedi bin beş yüz ve yedi bin yüz elli puan seviyelerini düşüş öngörüleri arasında değerlendirdi.
Dolar Türk Lirası kuru ise yirmi yedi nokta yirmi altı seviyesinde. Memiş'in yıl sonu dolar endeksi öngörüsü doksan iki nokta doksan dört, dolar Türk Lirası öngörüsü ise yirmi dokuz nokta yetmiş seviyesinde. Ons altın bin dokuz yüz altı dolarda, diyen Memiş, altın ve gümüş emtialarının dolar endeksi yükseldiği için gerilediğini belirtti. Gram altın ise Türk Lirası bazında bin altı yüz yetmiş lira seviyesinde bulunuyor. Ons gümüşte yirmi iki nokta seksen destek seviyesinin çalıştığını işaret eden Memiş, gram gümüşün yirmi nokta on bir lira seviyesinde olduğunu ve yirmi bir nokta elli ile yirmi iki nokta elli dirençlerini takip edeceğini belirtti. Döviz piyasalarına yatırım yapanların dikkatli olması gerekiyor. O alanda faiz kazancı nedeniyle bazı insanlar borç alarak yatırım yapmayı tercih edebilir. Ancak borç alarak bu piyasaya giren ve zarar eden birçok kişi olduğunu unutmamak lazım. Eğer biri sizden borç para isterse ve bu parayı temel ihtiyaçları için değil, yatırım için kullanacaksa dikkatli olmanızda fayda var. Ya verdiğiniz parayı unutacak ya da vermeyeceksiniz. Bana göre küresel piyasalardaki sessizlik, fırtına öncesi sessizlik. Ekim ayında piyasalarda önemli değişiklikler görebiliriz. Eylül ayı yatırım yapmak için iyi bir zaman olmuş olabilir. iki bin yirmi dört yılı için planlarınızı Eylül ve Ekim aylarında yapmanızda fayda var. Ekim ayında piyasaların gerçek durumunu daha iyi görebiliriz. iki bin yirmi dört yılında birçok şirketin kapanma olasılığının artabileceği uyarısında bulunan Memiş, işsizlik oranlarında artış beklentisi olduğunu ifade etti. Ayrıca, küresel piyasalarda kitlesel göçlerin konuşulacağını ve toplumsal olaylara neden olabileceğini belirtti. Emlak fiyatlarına yönelik değerlendirmelerde de bulunan Memiş, ev almak için bekleyenlere göçler nedeniyle emlak fiyatlarında düşüş beklenmemesi gerektiği uyarısında bulundu. Altın fiyatları ile ilgili açıklamalarda bulunan altın ve piyasa uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk de gram altın için rekor tahmininde bulundu. Altın fiyatlarını değerlendirirken iç ve dış piyasa bakılmasının altını çizen Mehmet Ali Yıldırım Türk, altını değerlendirecek olursak iki şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Birinci olarak yurt dışı fiyatına bakmamız gerekiyor. İkinci olarak ise yurt içi piyasa fiyatına bakmamız gerekiyor. Yurt içi piyasa fiyatı yurt içinden gelen fiyat ile beraber içeride dolar Türk lirası çarpanıyla da birlikte belirleniyor. Dolayısıyla öncelikli olarak dış piyasa fiyatına bakacak olursak, bir süreden beri Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırımlarının etkisinde baskılı bir seyir isteyen altın fiyatı görüyoruz. Benim ons altında sene sonu itibarıyla beklentim ilk olarak bin dokuz yüz elli dolar seviyeleri olarak öne çıkıyor. Bu sınır aşıldığı takdirde daha önce görülen iki bin yetmiş beş dolar seviyesine, sene sonunda ise iki bin yüz elli dolar seviyelerine çıkacağını düşünüyorum ons altının.
Ve artık iki bin yirmi dörtte gelişmiş ülkelerin merkez bankaların faiz artırımlarını sonlandırmaları, belki de yılın ikinci yarısında faiz indirimlerine geçecek olması altının önünü açacaktır diye düşünüyorum. iki bin yirmi dört yılı itibarıyla beklentim iki bin üç yüz elli iki bin dört yüz dolar seviyesine geleceği yönünde şeklinde konuştu. Öte yandan ons altın fiyatlarının kimse anlamadan birden yükseleceğinin belirten Mehmet Ali Yıldırım Türk, bir anda bakacaksınız ki altın fiyatları fırlamış. Kimse ne olduğunu anlamayacak, her şey birden olacak.